Ketebe Yayınları sunar. Süleyman Demirel'in okuduğu kitap. Dursun Gürlek. Başbakan ve Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in ölümünün 5. yıl dönümü dolayısıyla Demirel Vakfı bazı gazetelere tam sayfa ilan verdi ve ertesi gün bir takım köşe yazarları konuyla ilgili görüşlerini dile getirdiler. Şimdi siz de başlığa bakıp benim de siyaset yazacağımı zannetmeyiniz. Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Sadece bu ünlü siyasetçimizin bir zamanlar okuduğu çok önemli bir kitaptan bahsedeceğim. Muhtemel sorunuzu cevaplandırmak için peşinen söyleyeyim. Tabii ki Demirel'in hangi kitapları okuduğunu bilmem mümkün değil. Ancak aşağıda adını vereceğim tarihi eseri büyük bir zevkle incelediğini kendisi söylediği için biliyorum. Bilindiği gibi 12 Eylül 1980 askeri darbesi olunca Kenan Evren ve arkadaşları ilk iş olarak diğer siyasi liderlerle birlikte Süleyman Demirel'i de Zincirbozan'a gönderdiler ve orada gözetim altına aldılar. İlk zamanlar gazeteciler dahil yanlarına kimse sokulmadı. Ancak ilerleyen zamanla birlikte sıkı yönetim biraz gevşetilmiş olmalı ki artık gazetecilerin röportaj yapmalarına izin verildi. Galiba Yavuz Donat'ın kendisiyle yaptığı bir röportajı ben de ilgiyle okumuştum. Röportajda iki soru iki cevap dikkatimi çekmişti. Birinci soru, siyasi rakibiniz Ecevit'le aynı mekanda ve konumdasınız. Kendisiyle hiç görüşüyor musunuz? Cevap, Sayın Ecevit'le tek ortak yönümüz var. O da ikimiz de aynı denize bakıyoruz. Diğer soru da şöyle, bugünlerde hangi kitapları okuyorsunuz? Cevap, İbnülemin Mahmud Kemal'in son sadrazamlarını okuyorum. Bakın bu çok mühim bir eser. Efendim bilindiği üzere Osmanlı idare sisteminin 2 numaralı temsilcisi olan Sadrazam'ın Cumhuriyet devrindeki adı Başvekil veya Başbakan'dır. Süleyman Demirel de ünlü bir başbakan olduğuna göre o tutukluluk günlerinde böyle bir eseri okuyarak iyi bir seçim yapmıştır diyebiliriz. Son Osmanlı sadrazamları hakkında merhum Mehmet Zeki Pakalın gibi daha başka tarihçiler tarafından da eserler kaleme alınmış olmakla birlikte bunların hiçbirisi İbnülemin'in külliyatıyla kıyaslanamaz. Bu üstünlüğün daha iyi anlaşılabilmesi için eser ve müellifi, daha doğrusu mürevvihi hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Büyük tarihçi, edebiyatçı ve kitabiyat bilgini merhum İbnülemin Mahmud Kemal İnal'ın bir numaralı bu eserinin asıl adı Kemalü's Südur'dur. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yayımlanmasına karar verildiği sırada adı değiştirildi. Osmanlı devrinde son sadrazamlar oldu. Hakkını yemeyelim. Devrin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel sadece bu sadrazamlar külliyatını değil, üstadın son asır Türk şairleri, son hattatlar ve son bestekarlar Hoş Sada gibi her biri sahasında kaynak özelliği taşıyan eserlerini de Türk irfanına kazandırmak için büyük çaba harcadı.
Halbuki mütefekkir olduğu kadar mütedeyyin bir insan olan İbnülemin'in isimlerini zikrettiğim bu eserlerinde öyle cümleler var ki o devrin insanlarınca kolay kolay hazmedilemez. Yani İbnülemin İslami kimliğinin yansımalarını ustaca ve büyük bir cesaretle satır aralarına yerleştirmeyi başarmıştır. Eserler okunursa ne demek istediğim daha kolay anlaşılır. Said Halim Paşa'nın fotoğrafının altındaki yazı bile bunun için yeterli olabilir. 2193 sayfalık son sadrazamlar, devrin Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın da dikkatini çekmiş olmalı ki kendisiyle görüşme arzusu duyuyor. Bir gün merhum Menderes'le birlikte İstanbul'a gelince Florya Deniz Köşkü'nde bu görüşme gerçekleşiyor. Devrin İstanbul Belediye Başkanı ve aynı zamanda valisi olan Ordinarius Profesör Doktor Fahrettin Kerim Gökay'ın bugün itirazlarına rağmen Üstadı Mercan'daki konağından alıp Florya'daki köşke nasıl götürdüğünü bizzat dinledim. Bu mülakat Gökay'ın İstanbul Valiliği'nin yanı başındaki Ordinarius Profesör Doktor Fahrettin Kerim Gökay Vakfı'nda gerçekleşti. Köşkte yemekten sonra kahveler içildiği sırada Celal Bayar, "Efendi, son sadrazamlarını büyük bir zevkle okudum. Hakikaten çok güzel yazmışsınız. Bir de Cumhuriyet devri devlet ricalini anlatan bir eser kaleme alsanız ne iyi olur." Cesareti ve pervasızlığıyla da tanınan, hatta sevilen İbnülemin, Celal Bayar'a cevaben, "Beyefendi, evet, ben son Osmanlı sadrazamlarını yazdım. Ama daha önce onları merhum babam Seyyid Mehmet Emin Paşa sayesinde yakından tanıdım. Bazılarının konaklarında bulundum, bir kısmının mahiyetinde çalıştım. Halbuki yenilerini tanımıyorum. Tabi tecahül-i arifanede bulunuyor. Hem yenilerin yazılacak neyi var ki?" dedikten sonra asıl vurucu cümle olarak şöyle diyor. "Efendim, eskiden bir kimse sadrazam olmadan evvel silsile takip ederdi. Sırasıyla vali, nazır, vezir, sonra da sadrazam olurdu. Şimdi öyle mi? Bakıyorsunuz ne idüğü belirsiz bir adam milletin başına geçiyor. Alimi, ulemayı ayağına çağırıyor. Celal Bayar ve arkadaşları değil tepki göstermek, kahkaha atmaktan kendilerini alamıyorlar. Bendeniz Celal Bayar'ı da çifte havuzlardaki evinde ziyaret etmiş, İbnülemin'le ilgili hatıralarını dinlerken bu hadiseyi teyit ettirmiştim." Ketebe Yayınları sundu. Dursun Gürlek.